Merhabalar, Özel Bağlar Hastanesi'nden Doktor Zübeyir Bozdağ, genel cerrahi uzmanıyım. Bilindiği gibi tiroid, Adem elmasının altında yaklaşık 18-20 gram ağırlığında bir endokrin bezimizdir, endokrin organımızdır. Halkımızın büyük bir kısmı hastalık olarak bizde tiroid var diyorlar. Halbuki tiroid bir hastalık değil, bir organımızdır. Yunanca kalkana benzediği için tiroid denmiştir. Yaklaşık 18-20 gram ağırlığında bir endokrin organımızdır. Tiroid hastalıklarında büyük bir kısmı boynunda şişlikle gelmektedir. Bu şişlikler bazen aşırı şişlikle birlikte aşırı hormon salgılanabilmekte. Buna tirotoksikoz deniyor. Bu tirotoksikozlu hastalar sıcağa karşı intolerans, yani sıcağa karşı dayanılmazlık, saç dökülmesi, sinirlilik, çarpıntı ve uzun süre devam ederse kabızlık ve hipertansiyonla bize başvurabilmektedirler. Veya bu şişlikle birlikte tiroid az çalışabilir ki biz buna hipotiroidi diyoruz. Hipotiroidi de kabızlık, apati yani uyku hali, saçlarda yine dökülme, kuru cilt olabilmektedir. Daha çok bayanlarda görülmektedir. Yaş grubu olarak da ergenlik çağına girerken özellikle yağışı bol olan yerlerde iyot eksikliğine bağlı endemik guatr dediğimiz bir durum olmaktadır. Tiroid hastalıklarını kabaca biz üçe ayırıyoruz. Bir, tiroidin iltihabı hastalıkları, sonra guatr, sonra tiroidin maligniteleri yani tiroid kanserleri. Halkımızın hemen hemen hepsi benim guatrım var diye gelmektedir bizlere. Halbuki bunların hepsi olabilmektedir. Tiroidde malignite varsa bu mutlaka ameliyatlıktır. 2. Tiroidde malignite şüphesi varsa ameliyatlıktır. 3. Bası semptomları varsa yine bu ameliyatlıktır. Bası semptomları ses tellerine olabilir, ses kısıklığına yol açabilir. Nefes borusuna bası yapıp nefes darlığı yapabilir. Yemek borusuna bası yapıp yutkunmakta ve yemek yerken yeme güçlüğü, boğaza takıntı olabilir. Uzun süreli tirotoksikoz varsa, yani tiroid bezi aşırı hormon üretiyorsa ve biz bunu ilaçlarla kontrol altına alamıyorsak yine bu tiroidde cerrahi endikasyondur. Tiroidde ameliyat gerekliliğidir. Diğer bir sebep de boyunda kozmetik olarak kötü görüntü oluşuyorsa, büyük bir kitle varsa yine ameliyatlıktır. Tiroid bezinde ameliyatlarda daha çok etiyolojik faktöre, yani hastalığın durumuna göre ameliyatlar planlanmaktadır ve çoğunlukla bu da total tiroidektomi olmaktadır. Total tiroidektomi tiroid bezinin tümünün alınması demektir. Dolayısıyla tümü alındığı zaman bir daha tekrarlama diye bir pozisyon yoktur. Sadece bu Bu hastalar, yani total tiroidektomili hastalar hayatları boyunca levotiroksin dediğimiz bir ilacı günde bir kez almak zorundadırlar.